Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen mavi sancak. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Hangi çılgın bize zincir vuracakmış? Şaşarız. Kükremiş sel gibiyiz. Bendimizi çiğner aşarız. Yırtarız dağları, enginlere sığmaz taşarız. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Sönmez bu şafaklarda yüzen mavi sancak. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağım hürriyet. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Ey nazlı hilal.